Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.
Çorum'da kurulu Ekmekçioğlu Metal Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi işletmesinde sendikalaşma hakkını kullanarak Birleşik Metal İş'te örgütlenen işçilere yönelik işverenin işçi kıyımı sonrası işçilerin direnişi fabrika önünde sürüyor.
İş, ekmek yoksa barış da yok. İş, ekmek yoksa barış da yok.
DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası'na üye oldukları için işten çıkarılan işçiler ve işçilere destek vermek amacıyla Çorum'a gelen DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası Örgütlenme Daire Başkanı Hami Baltacı, Kent 19 TV'ye konuştu. Hami Baltacı, Kent 19 TV'ye yaptığı açıklamada bu iş yerinde sendika olarak 30 Kasım'da yasal çoğunluğa, 4 Aralık'ta da iş yeri yeter çoğunluğu kazandıklarını ifade etti. Bu süreçten sonra Ekmekçioğlu Metal, işçileri işten atacağını söylediğini belirten Hami Baltacı, çalışma yaşamında böyle bir tavrın kabul edilemeyeceğini, iş yeri sahiplerinin yasaları çiğneyip işçinin anayasal haklarını gasp ettiğini vurguladı. Ekmekçioğlu Metal işçilerin tazminatsız, sigortasız, hukuksuz işten çıkarıldıklarını kaydeden Baltacı, biz işverenden fabrikanın tapusunu, anahtarını istemiyoruz. Yasaların bize verdiği sendikal örgütlenme hakkımızı istiyoruz dedi.
Ekmekçioğlu'nda çalışan işçi arkadaşlar tarafından sendikamıza iş yerinde yaşadıkları sorunlar çerçevesinde bir talep oldu, görüşme talebi. Dolayısıyla biz de sendikamızın bölgedeki sorumlu arkadaşlarla ve örgütlenme uzmanımızla birlikte arkadaşlarımız Çorum'a gelerek ve burada çalışan arkadaşlarla bir görüşme yaptılar ve onun gizlilik esasına dayalı olmak üzere bizim çalışma prensibimiz budur. Bu çerçevede görüşmeler yapıldı ve ondan sonra bu hızlı bir şekilde yol almaya başladık ve ta ki 30 Kasım'a kadar bu çalışmalar sürdü ve yani o tarihte biz yasanın aradığı çoğunluğa ulaştık ve hızlı bir şekilde yetki tespiti başvurumuzu yaptık. Bir hafta geçmeden bakanlık da bizim bu iş yerinde yeterli çoğunluğumuz olduğu yönünde cevaben yazısını göndermiş oldu ve biz onun üzerine genel başkanımızla birlikte iş yerinin sahibi olan Rüstem Ekmekçi ile İstanbul'daki iş yerinde kendisiyle bir görüşme yaptık. Endüstriyel ilişkiler çerçevesinin adına. Çünkü olması gereken şeyler, bir olumsuzluk yaşanmadan bu anlamda görüşmeye gittik ve kendisiyle görüştük. Hatta iş yerinden atılan bir arkadaşımız, öncü kadrolardan bir arkadaşımız iş akdini feshetmişlerdi. O görüşmede genel başkan da kendisi ya dedi, yani bu atılan arkadaşı geri işbaşı yapalım. Dolayısıyla bu iş yerinin gerçeklerine uygun yani bir toplu sözleşme hayata geçirebiliriz. Maalesef iş yeri sahibi olan, yönetim kurulu başkanı olan daha doğrusu Rüstem Bey, yani orada kabul edilemeyecek şeyler dile getirdi. Ya dedi bir şey değil dedi, bir kişi daha dedi Hepsini atacağım dedi. Fabrikayı kapatacağım dedi. Hatta Çerkezköy'deki bir iş yerine.
Sendikalı oldukları için.
Evet tabii. Yani asla bunu kabul etmeyeceğim. İşçilerin hepsini atacağım, kıyım yapacağım, kan dökülecek çerçeve. Böyle kabul edilemez şey. Biz tamam anayasanın tanıdığı bir hak 51. maddeden doğan hakkımızı bu arkadaşlar kullandı ve o çerçevede sendikalaştılar ve yeterli çoğunluğu yakaladık. Haksız gerekçelerle pazartesi birkaç arkadaşımızı o akşam vardiya 4-12 çıkışında 20'nin üzerinde arkadaşımızın iş akdini 25'e 2'den, yani 25'e 2'nin karşılığı tazminatsız, kıdemsiz, tazmin ihbar ödemesiz ve işsizlik sigortasından faydalanamayacak koşullarda, şu şartlarda insanlar ekmeğinden ediyorsunuz. Bu hiçbir insan ahlakına yakışmaz. Bizim onlardan tek istediğimiz anayasal hakkımıza saygı gösteren, örgütlenme hakkımıza saygı gösterilmesidir. İnsanların toplu sözleşmeli bir düzene geçmesine saygı göstermelerini bekliyoruz. Bütün arkadaşlarımızın iş hakkı feshedilmiş durumda.
Kaç toplamda kaç?
Yani 80'in üzerinde. 7 kişi belli değil.
80 mi?
İşe dönmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Sendikalı bir şekilde bu işin çalışmak için her türlü mücadeleyi sürdüreceğiz. Ve bundan en ufak bir zerre kadar şüphesi olmasın Rüstem Bey'in. Biz sendikayız. İşveren de kazansın ama işçiler de alın terinin hakkını almak için gereken özveri de işverenler tarafından gösterilmeli.
Direne, direne kazanacağız.